Li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme iftah lena bil hayr ve ahtim lena bil hayr ve ec'al akıbetena umuruna bil hayr inneke ala külli şeyin kadir. Nahl suresi Bismillahirrahmanirrahim dedik tekrar. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? yetmişinci sure Nahl suresi. Ee, iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde on birinci yıldayız. on yıl geçmiş, baskılar had safhada, sancılar sürekli artıyor. Artık Mekke'nin rahminden Medine'ye bir medeniyet kurmak üzere doğum yakın. Kur'an böyle bir ortamda bile ana gündemini değiştirmiyor. Mekke okulundaki öğrencilerine verdiği derste baskılara rağmen müfredatta değişiklik yapmıyor. Tevhid dersi vermeye devam ediyor. Bana ne diyor? Tevhid dersinin belli bir zamanı yoktur. İslam okulundaki ilk gününden son gününe kadar nefes alıp verdikçe alacağın vereceğin dersin adı tevhiddir. Tevhid dersi yaptığın her şeyi her an Allah'ın huzurunda yapma, yaptığın her şeyi Allah'a göre yapma şuurunu aktif tutan bir derstir. Burada tevhid dersi derken bir gün geçen seneydi, Ramazan bayramıydı herhalde, yolda gidiyoruz. Birden kalbime şöyle bir his geldi. Tevhid ve bilinçaltı atölyesi aç. Şimdi tevhid ne demek? Bilinçaltı atölyesi ne demek? Bu inananlar noktasında baktığımızda hani dua ediyorum, duam kabul olmuyor diyoruz bir türlü. Allah Allah, nerede hata yapıyoruz, neresi falan. Aslında onun sebebi şu, kişi tevhide gelmiyor. Neden tevhide gelmiyor? Kalp başka bir şey söylüyor, zihin başka bir şey söylüyor ve ruh bambaşka bir şey söylüyor. Bu üçünün ortak şeyi söylemesi lazım. O yüzden bir insanın kendini çok iyi tanıması lazım. Ailesini çok iyi tanıması lazım. Çocukluğunu çok iyi tanıması lazım. Ben buyum dediğimiz kapasite belki sadece bizim gerçek kapasitemiz değil. Ben buna inanıyorum dediğimiz şey aslında bizim inancımız da olmayabilir. Tamamen ailemizin inancını biz kendi inancımız veya çevre inancını kendi inancımız zannediyor olabiliriz. O yüzden bilinç altındaki kök inançlar temizlenecek. Bilinç ve bilinç üstü, akıl, kalp ve ruh birlikte hareket ettiğinde o zaman iş bambaşka noktaya gelecek.
Ve diyor ki alacağın İslam okulundaki ilk günün son gününe kadar, ilk gününden son gününe kadar nefes alıp verdikçe, yine benim konuma geliyor her konu, nefes alıp verdikçe alacağın vereceğin dersin adı tevhiddir. Zaten nefeste de yine hizalanmaya çalışmıyor muyuz baştan sona? Ruh, kalp, beden hizasını sağlamıyor muyuz? Evet, sen hizada olmazsan hayatın hizada olmuyor. Sen şüphede olduğun zaman hayat sana sağlam şeyler vermiyor, yine şüpheli şeyler veriyor. O yüzden nefesi netleştireceğiz. Nefeste bile alacak mıydım, verecek miydim kaygısı sende düşünce olarak şüphe oluşturuyor. Şüphe oluşturduğunda hayatta güvensizlik. Beş tane madde vardı benim mottom. İman, tevhid. İman ettiğin şeyde tevhide geleceksin. Tevhid, arkasından teslim, tevekkül ve saadeti dareyndi. Saadeti dareynin olabilmesi için tevhid şart. Tevhidin olabilmesi için de bir yola çıkılması şarttı, iman edilmesi şarttı ve bize Nahl suresi zaten bize bunu söylemiş. Evet, sure ismi üzerinden bana ne diyor? Nahl, bal arısı anlamına gelir. Kur'an'da hayvan ismiyle anılan sure sayısı beştir. Hayvan ismiyle anılan sure sayısı beştir. Bunlar inek, bunlar da düşünülebilir. İnek, karınca, bal arısı, örümcek ve fildir. İneğe baktığımızda frekansı elli ineğin. Etinden ve sütünden başkaları faydalanıyor. Bunu yaratıcı kabul ediyorlar. Etinden, sütünden faydalanıyorlar. Karınca e, sürüngenlerden, yerde yaşayanlardan çok çalışkanlığıyla bilinir. Bal arısı yine e, orta, çok çalışkanlığıyla biliniyor ve e, bin tane çiçek dolaşıyormuş. Ömrü de çok kısa bal arısının ve kendi ürettiğini kendi yemiyor. İnek üretken, bal arısı üretken, ikisi de ürettiğini kendisi yemiyor, başkası yiyor. Karıncada herhangi bir üretim söz konusu değil. Yani e, insanoğlu için ama kainat için evet. Örümcek, e, örümcek mesela sembol dilinde kişi gözünü kapatıp kendini örümcek gördüğünde ona deriz ki hayatı çok çetrefillenmiş. Bu kişinin hayatında çözemediği sorunlar var ve fildir. Fili elem tera keyfe feale rabbike bi ashabil fil ayetin şey suresinde fildir. File baktığımızda ağır, güçlü, kuvvetli, yenilmez zannedilen şey ama yenilebiliyor. O zaman her birinin tekrar anlam içeriğine bakarsak, inek burada uyarı var. Çünkü ineğe tapıyorlar. Karıncada konuşma var. Bal arısında örnek var. Örümcekte sizin için en küçük zayıf e, ev örümcek evidir der. Filde de yenilmez zannedilen şeyin, hani güçlü bir şeyin, ordunun yenildiğini gösterir. Buradan ne çıkar bize?
İnek, karınca, e, bal arısı, örümcek ve fil. Şimdi Fil suresi bana ümit veriyor. Hatta şöyle bir açılım gelmişti bir gün. Fil suresini böyle imgeleyerek okuduğumda vücuttaki nodülleri yok edebileceğini düşündüm. Yani e, nodül, hani taşlar atılıyor ve askerlere hitap ediyor ya, o ebabil kuşlarının ağızlarından atılan taşlar. Ee, evet, karınca, bal arısı, örümcek. Peki bakacağız burası ne diyor? Kur'an bunları Allah'ın yarattığı bir sanat eseri olarak, onun varlığının birliğinin delillerinden biri olarak nazara vermenin bunların sembolik anlamları üzerinden de mesaj verir. Kur'an-ı Kerim bir sembolik kitaptır. Sembol kitabı değildir ama sembolik mesajlar veren bir kitaptır. İnsanın anlaması için sembolik örnek vermek her zaman kolaylaştırır işi. kırk bin arının, kırk bin arının bir kilo bal yapmak için altı milyon çiçeği ziyaret etmesi, peteklerini altıgen olarak yapmaları, yön bulmadaki maharetleri gibi muhteşem konuları, bu konuları ele alan eserlere bırakırken, burada bal arısının bir sembol olarak verdiği mesaja yoğunlaşacağız. Bal arısı, çalışkanlığın, üretkenliğin, emeğin sonucunda bir değer üretmenin sembolüdür. on üç yıl boyunca başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabiler bir arı sabrıyla çalıştılar. Vahyin rehberliğinde bal tadında değerler ürettiler. Ama Mekke müşrikleri bu değerlerin kıymetini bilemedi. Onlardan bal sağmak yerine onların yuvalarına çomak sokmayı tercih ettiler. Arılar da mecburen Medine'yi yurt edindiler. Bana ne diyor? Bal tadında değerler üretmek kolay değil, sabır ister. Üretilenin değerini bilmeyen nankörler mutlaka olacaktır. Onlara takılma, üretmeye devam et. Bana ne diyor? Bana ne diyor biliyor musunuz? Bal tadında değerler üretmek kolay değil, sabır ister. O kadar bana hitap ediyor ki bu şimdi. Üretilenin değerini bilmeyen nankörler mutlaka olacaktır. Onlara takılma ve üretmeye devam et. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Şeytan algı yönetimini nasıl kullanır? altmış üçüncü ayette şeytan onlara işlerini güzel, süslü püslü, cazip gösterdi deniyor. Şeytanın bu yaptığı bir algı yönetimidir. Bu yöntemde bütün gösterilmez, parça gösterilir. Bir şeyin bir faydası var, on dokuz zararı varsa Bir nazara verilir, on dokuzu gösterilmez. Lezzet öne çıkarılır, elem söylenmez. Bütünü görmeden parça üzerinden yapılan bütün algı yönetimleri şeytanla niyettaş ve meslektaş olmanın bir sonucudur. Şimdi, evet, e, normal atölyelerde olan arkadaşlar bilirler. Genel olarak atölyelerin içerisinde söylediğim sözler vardır. Artı eksisine bakın diye mutlaka. Her şey bir artısı ve bir eksisinden oluşur. Bir insanoğlu sadece faydaya odaklandığında o durumda kaybolabiliyor. Çünkü insan e, faydayı şey, insana şeytan hep faydayı gösteriyor, zarar kısmını göstermiyor. O yüzden fayda ve zararın eşit olduğunu gördükten sonra insandaki o kuvvetli istek, kuvvetli cazibe kayboluyor. Ve ısrarla atölyelerin içerisinde vurguladığımız şey, e, Allah'ın benden muradı nedir atölyesi? Biraz daha her şey netleşiyor mu? İyice iyice veya sabah nefes atölyelerine katılan arkadaşlar, oradaki farkındalığın burayı nasıl beslediğini, buradaki farkındalığın orayı nasıl beslediğini fark ediyor musunuz? Şimdi sadece meali dinlediğinizdeki açılıma bir bakın. Bir de atölyelerle birlikte dinlediğinizdeki açılıma bir bakın. Hangisinde daha yüksek açılım oluyor? Kur'an-ı Kerim'i hangisinde daha iyi anlıyorsunuz? Evet. Atölyelerle birlikte olan da değil mi? Ee, sadece meal okuyup geçme kısmı değil, sadece işte on beş ile on, on altı, on beş, on beş otuz arasındaki meal okuması değil, meal okumasının altını dolduran bir şey var. Zihniniz iyice açılıyor ve genişliyor. Değilse sadece dinler geçersiniz. Evet, meal çok harika bir şey zaten ama bizim amacımız derine derine inmek, aynı zamanda genişlemek, aynı zamanda yükselmek zaten. Burası çok altı çizilesi bir yer bakın. Bütünü göstermeden parça üzerinden yapılan bütün algı yönetimleri şeytanla niyettaş ve meslektaş olmanın bir sonucudur. Sağ beyni devreye sokmadığınız, burun nefeslerini devreye sokmadığınız, sempatik ve parasempatik sistemden nefes alıp düşüncenizi genişletmediğiniz yerler sizin olaya hep küçücük su, su parçasında boğulmak gibi bir şey. O yüzden çalışacaksınız, derinleşeceksiniz, farkındalığınız güçlenecek. Algı yönetimi aynı zamanda yargı, karar, hüküm yönetimidir. Çalışmalarda ne diyoruz? Yargıdan, yargılamadan, yalanlamadan, yorumlamadan kaçının. Dört Y'miz vardı bizim. Yorumlama, yalanlama, yargılama, yadırgama. Dört tane Y. Kendini geliştiren insan bu dört tane Y'yi artık hayatına sokmuş demektir.
İnsan varacağı bütün yargılarda ve vereceği bütün hükümlerde algılardan yola çıkar. Bilgi olarak ne almışsa ona göre değerlendirme yapar ve karar verir. İşte o yüzden diyoruz ki altı düzenli ki üst düzenli olsun. Alt kaynıyorsa fokur fokur, yani bilinçaltın kaynıyorsa fokur fokur, üstünde pişireceğin nedir yani? En fazlası bulgur. Mekke'de müşriklerin en sık başvurdukları yöntem algı yönetimiydi. Bu yöntemde bir bilgiyi ne kadar tekrar ederseniz, ne kadar saygın görünümlü insana söyletirseniz, ne kadar çok insanın söylemesini sağlarsanız, kullandığınız parça bilgi bütünmüş gibi algılanır. Bütün reklam sistemleri bunu yapar. Üniversitede yüksek lisans tezim buydu benim. Ee, insanın algısını nasıl yönetirsiniz? Ee, kitle e, araçları, medya araçları kitle psikolojisini nasıl yönlendiriyor? En zararlı bir şey, en zararlı ürün sizin en güvendiğiniz insan aracılığıyla reklam edilir. Evet, şimdi belki reklamlar bu kadar etkili kalmayacak, artık çok fazla televizyon izleyen yoktur diye düşünüyorum. Hele hele benim hitap ettiğim kesimde oturup günlerce televizyon izleyen dizi yoktur. Yani benim e, muhatap olduğum kesimde kendini nasıl geliştirebilir, hangi videodan hangi farkındalığı edinebilir, işte nerede hangi e, bilgi kanalından geçse de bilgiyi öğrense diyen kişilerle muhatabım çok şükür. Ve o yüzden biraz daha hani e, insanları ayırmak doğru değil belki ama bilinç seviyesi olarak yüksek seviyeyle muhatap olduğuma inanıyorum. Ve hani burada asıl tehlike bakın, ne kadar insana ne söyletir, ne kadar saygın görünümlü insana söyletirseniz, ne kadar çok insanın hani e canım bu kadar insan yalan mı söylüyor diyorlar ya, bu kadar insan yalan mı söylüyor diye söyleyebilir. Bir şeyin söylenmesinin çokluğu ile ilgili değil aslına baktığınızda, bir şeyin hakikati bir şeyi çok söyleyenle ilgili değildir. Bazen hakikati sadece bir kişi işaret edebilir. Yüzlerce kişi işaret etmeyebilir. Mekke'deki müşrikler Peygamber Efendimiz için haşa, sihirbaz, deli, bu kitabı kendi yazdı, birinden ders aldı gibi ifadeleri on üç yıl boyunca tekrarladılar. Günümüz diliyle söylersek onlarca televizyon kanalı, onlarca gazete haberleri yaydı. Saygın görünümlü insanlar tarafından da bu görüşler tekrarlandı.
Bu yöntem eskimeyen bir yöntemdir, kaynağı şeytandır. O var oldukça da bu yöntem de var olacaktır. Bana ne diyor? Algı yönetimiyle seni yönetmek, senin kararlarını yönlendirmek isteyenler her zaman olacaktır. Sen sen ol, bütünü görmeden parçadan yola çıkarak karar verme. Müthiş bir şey verdi bize. Süreci inşa eden ayetlerden yüz yirmi beşinci ayet. Ey Resulüm, sen insanları Rabbinin yoluna sevgi, ilgi, bilgi ve ikna dillerini kullanarak hikmetle, güzel öğütle çağır ve onlarla dostlarının sayısını artıran, düşmanların sayısını azaltan bir yol izleyerek en güzel şekilde mücadele et. Dostların sayısını artırmakmış. Burası da yine bana geldi. Dostların sayısını artırarak git, düşmanların sayısını azaltan bir yol izle ve en güzel şekilde muamele et. Hikmetle, güzel öğütle çağır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın emri gelecektir. Allah'ın kafirler hakkındaki azap emri vadesi dolduğunda yerine gelecektir. O emrin ne zaman yerine geleceğine de Allah karar verecektir. Artık onu istemekte acele etmeyin. Allah onların koştukları ortaklardan münezzeh olduğu gibi vaatlerini yerine getirmemek gibi bir acizlik ve zayıflıktan da uzak ve yücedir. Allah melekleri kendi tarafından bir vahiy ile kullarından dilediği kimselere benden başka ilah yoktur, bana karşı gelmekten sakının diye uyarmak üzere gönderir. Allah gökleri ve yeri boş yere değil belli bir amaç için yaratmıştır. O bu amacı unutup şirke sapanların koştukları ortaklardan münezzehtir. Onun her türlü noksandan münezzeh olduğunu gösteren örneklerin başında insanın yaratılışı gelir. O insanı adı sperm olan bir damla sudan yarattı. Ona sayısız nimetler verdi. Fakat bu kadar nimete rağmen bakarsın ki insan kendini seven, kendine değer veren, yaratıcısına karşı onun peygamberini yalanlamak, ayetlerini ve emirlerini yok sayarak yaşamak apaçık bir muhalif olup çıkmıştır. İşte saymakla bitiremeyeceğiniz nimetlerden bazıları bütün hayvanları o yarattığı gibi özellikle insanlar için eti yenen, sütünden istifade edilen koyun, keçi, sığır, deve gibi evcil hayvanları da o yarattı. Onlarda sizi soğuktan koruyan deri, yün, kıl gibi maddeler ve birçok faydalar vardır. Hem onların etlerini ve ürünlerini de yersiniz.
Onları akşam, akşamleyin ağıllarına getirir, sabahleyin otlaklarına götürürken bu manzarayı seyretmek suretiyle bambaşka bir zevk alırsınız. Onlar yüklerinizi sizin ancak zorlukla varabileceğiniz uzak beldelere taşırlar. Şüphesiz bütün bu nimetler gösteriyor ki Rabbiniz size karşı şefkati çok olan, Rauf, merhameti bol olan Rahim'dir. Hem binesiniz diye hem de bir süs ve zinet olarak hayatınıza rahatlık ve güzellik katsın diye atları, katırları ve merkepleri de yarattı. Bütün bunların yanında bugünden bilemeyeceğiniz ama gelecekte bileceğiniz daha nice şeyleri de yaratır. Sizin istifadenize sunar. Yolcuyu yaratmak, yolculuğun vasıtalarını yaratmak Allah'a ait olduğu gibi yolun doğrusunu göstermek de peygamberler ve onlara verilen vahiy vasıtasıyla insanlar, insanlara varlık gayesini bildirmek de Allah'a aittir. Doğru yolun yanında imtihan sırrı gereğince yolun eğrisi de vardır. Allah dileseydi hepinizi doğru yola iletirdi. Ama yine de imtihan dekoru gereğince dilemedi. O gökten sizin ve tüm canlılar için su indirendir. Yokluğunda taptığınız bütün putların onu getirmekte aciz kalması gösteriyor ki içilecek su da ondandır. Hayvanlarınızı otlattığınız bitkiler de onunla meydana gelir. Allah gökten inen o su ile size ekin, zeytin, hurma ağaçları, üzümler ve her türlü meyvelerden yetiştirir. Elbette bunda düşünen bir kavim için birçok ibretler vardır. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize verdi. Yıldızlar da Allah'ın emri ile hareket ederler. Şüphesiz ki bunlarda aklını kullananlar için pek çok deliller vardır. Sizin için yeryüzünde çeşitli renk ve biçimlerde yarattığı çiçekler, ağaçlar, kuşlar, kelebekler ve benzeri göz alıcı varlıkları da sizin hizmetinize verdi. Öğüt alan bir toplum için bunda ibretler vardır. O tatlı ve tuzlu sularda balık avlayıp taze et yemeniz ve takınacağınız inci mercan gibi inci mercan gibi süs eşyası çıkarmanız için denizi de sizin hizmetinize verendir. Gemilerin orada suyu yara yara gittiğini görürsün. İşte bütün bu nimetler onun lütfundan nasip aramanız ve şükretmeniz içindir. Sizi sarsmaması için yeryüzünde sağlam dağları, yolunuzu bulmanız, ulaşımınızı kolay sağlaman, sağlamanız için de ırmakları ve dağların eteklerinde doğal yolları yarattı. Bütün bunların yanında varlığına birliğine işaret eden daha nice alametler yarattı. Bütün bu alametler insanların doğru yolu bulmaları içindir. Onlar maddi dünyada maddi yollarını gökteki yıldızlarla bulurlar. Manevi yollarını da Her birisi manevi yıldız olan peygamberlerle bulurlar. Şu halde gökleri, yeri, insanları, hayvanları, gökten inen suyu, o suyla yerin bitirdiklerini, geceyi, gündüzü, güneşi, ayı, yıldızları, denizleri, dağları, kısaca her şeyi yaratan, Allah sizin taptığınız hiçbir şey yaratamayan aciz varlıklar gibi olur mu? Artık bütün dünya dev bir ekranken her şey onun varlığını, birliğini gösteren bir belge, bir belgeselken siz hala düşünmez misiniz? Taptığınız cansız varlıklar size hiçbir nimet veremez. Fakat Allah'ın size verdiği her bir nefesten başlayarak nimetlerini saymaya kalksanız onları sayamazsınız. Bu şükür defteri oluşma, oluşturmakta çok etken bir yöntemdir. Bir, bunu çalışmalarda da söylüyoruz, şimdi de söyleriz. Bir şükür defteriniz olsun. Sabah uyandığınızda hemen elinize defterinizi alın. Bugün uyandığımdan itibaren gördüğüm ve göreceğim, bugün farkında olduğum ve olacağım her şeyin şükrüne niyetle deyin. Ve oturun, sabah ilk aklınıza geldi, şükürlerinizi yazmaya başlayın. Evimde uyuduğum için şükürler olsun. Evimde uyanabildiğim için şükürler olsun. Sağ salim uyanabildiğim için şükürler olsun. Ee, üstümü örtebildiğim için şükürler olsun. Ayaklarımı yere uzatabildiğim için şükürler olsun. Üstümü başımı giyebildiğim için şükürler olsun. Nefes alıp verebildiğim için şükürler olsun. Hani uyku küçük ölümdür diyor ya Pe- Peygamber Efendimiz. Küçük ölümden uyanabildiğim için, e, dirilebildiğim için şükürler olsun. Göz kapaklarımı açabildiğim için şükürler olsun. Damağımda, ağzımda tükürük bezlerim çalıştığı için şükürler olsun. Ter bezlerim çalıştığı için şükürler olsun. Kaslarım çalıştığı, kemiklerimin varlığı için şükürler olsun. Saçlarımın uzadığı, kirpiklerimin uzamadığı için şükürler olsun. Burnumdan nefes aldıran Allah'a şükürler olsun. Burnumdaki kılların varlığı için Allah'a şükürler olsun. Bedenimde bir düzen ve dizayn oluşturan Allah'a şükürler olsun. Aklınıza ne geliyorsa yazın. Ee, evinizde bir tuvaletin olması bile bir şükürdür. Suyun evinizin içinde olması bile bir şükürdür. Elektriğin olması bir şükürdür. Elektrikli o kadar çok malzeme var ki evin içerisinde şu anda. Konuşabilmek bir şükürdür. Anlatabilmek bir şükürdür. Susabilmek bir şükürdür. Görebilmek, duyabilmek bir şükürdür. Velhasıl şükür edebilmek, edebilmeye de şükredebilmek bir şükürdür. Evet.
Ancak diyor güneş, göz, hava, nefes, akıl, hafıza gibi nimetler üzerinden bir nimete değer biçmeye kalksanız asla biçemezsiniz. Şimdi insanoğlu hafızasının şükrünü eda etse, düşünsenize. Bir film vardı Amir Khan'ın, izlediniz mi bilmiyorum. Bir e, Amir Khan film. Bir, bir zarar görüyor, unutuyor, her şeyi unutuyor. E, kısa bir süre hafızası açılıyor. O sürede hafızasına e, ezberlediği şeyleri evinin duvarlarına yazıyor. Böylece ona zarar veren kişiye ulaşıyor. Ama çok kısa sürede hafızası açılıyor. O kısa sürede hafızasını böyle hatta üstüne yazılar yazdırıyor, dövmeler yaptırıyor ki e, kolay ulaşabilsin. Filmin adını hatırlayamadım da hafıza yeteneğinin ne güçlü bir yetenek olduğunu görmeniz adına güzel bir film. Fakat bu nicelik ve nitelik üzerinden Allah'ın insana verdiği değerin büyüklüğünü anlamaya çalışabilirsiniz. Hakikaten Allah sayısız nimete hakkıyla şükredemeyen kullarına karşı bağışlaması bol olan gafur, merhameti çok olan rahimdir. Sayısız nimetlerim var benim, hakkıyla yine şükredemezsiniz diyor. Ama yine de ben gafur ve rahimim. Allah gizlediğinizi de açıkladığınızı da bilir ve sizlerin de bu gerçeği bilerek ihsan şuurunda yaşamanızı ister. Allah'ın peşi sıra taptıkları putların hepsini bir araya getirseler, onlar hiçbir şey yaratamazlar. Çünkü onlar kendileri yaratılmışlardır. Onlar diri değil, ölülerdir. Kendilerine faydaları yoktur. Ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. Arkadaşlar dikkat edin. Bazı çalışmalarımız, bazı yani bazı çalışmalarda, bazı konuşmalarda şirk ifadesi var. Ritüeller başlığı altında. Ha o dönemin bilgisi, ha bu dönemin bilgisi aynı. Dikkat edilmesi gerekiyor uyguladığımız şeylerde. E, çünkü günümüzde biraz da bunlar moda. Şimdi tekrar tekrar başa sarılıyor. Cahiliye dönemi bitmiyor. Her dönemde bir şeyler tekrar tekrar dönüyor. Onlar diri değil ölülerdir. Kendilerine de faydaları yoktur. Ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. Yaratılan şeylerin en küçüğünü bile yaratılanların tamamının bir araya gelip yoktan yaratmada aciz kalması gösteriyor ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyken ahireti inkar edenlerin akıllarına zarf olan kalpleri, kibirleri yüzünden bu gerçeği inkar ediyor. Hiç şüphesiz Allah onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Bütün inananların da bu gerçeği bilerek yaşamasını ister. O bu gerçekten gafil olup büyüklük taslayanları da sevmez. Onlara Rabbiniz ne indirdi dediği zaman Kibrin zirvesinden bakar, vahiy ile gelen ayetleri sıradan insan sözleri olarak değerlendirirler ve öncekilerin masalları derler. Böyle diyerek hem kendileri sapar hem de başkalarını saptırırlar. Böylece mahşer gününde onlar hem kendi işledikleri günahları hem de bilgisizlikleri yüzünden yoldan çıkardıkları cahil kimselerin bazı günahlarını yüklenmiş olacaklar. Bak hele ne kötü bir yükün altına giriyorlar. Masal dedikleri kıssalara bir kulak verseler görecekler ki onlardan öncekiler de insanları saptırmak için tuzak kurmuşlardı. Allah'ın azabı gelip onların tuzaklarını boşa çıkardığı gibi binalarını temelinden öyle bir sarstı ki evlerinin tavanlarını başlarına yıkılıverdi ve böylece azap onlara hiç beklemedikleri bir yerden, beklemedikleri bir anda geldi. Fakat cezaları sadece bununla sınırlı kalmayacak. Sonra kıyamet günü Allah onları dünyada yaptıklarının bir sonucu olarak rezil edecek ve diyecek ki, hani uğrunda müminlere karşı mücadele ettiğiniz sözde ortaklarım nerede? Haydi şimdi gelsinler ve sizi kurtarsınlar. Kendilerine kitap ve peygamber aracılığı ile ilim verilenler ise bu manzarayı gördüklerinde şöyle derler: şüphesiz bugün rezillik ve alçaklık inkarcılar içindir. Evet, e, biraz hani ayet sayısı fazla. O yüzden burada bırakacağım. yirmi sekizinci ayette kaldık. Meleklerin can alması bölümünde kaldık. Allah hakkıyla anlamayı, idrak etmeyi ve yaşamayı razı olduğu ve bizim de ondan razı olduğumuz haller içerisinde eylesin. Amin. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.